Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün Kadir Gecesi. Herkese Kadir Gecesi mübarek olsun. Sağlık, huzur, bereket getirsin inşallah. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kandil simidi yapacağız. Hadi kandil simidimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, oda sıcaklığında bir paket margarinimiz var. Şöyle bir fincan sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı tuz. üç yemek kaşığı toz şeker. Bir adet yumurtanın sarısı. Akını üzerine bıraktım. üç yemek kaşığı üzüm sirkesi. Arkadaşlar bu malzemelerimizi iyice harmanlayalım. Şöyle bir paket kabartma tozumuz var. Bu kaşığımız tam bir bardak un alıyor arkadaşlar. Şöyle üç dört kaşık un ekledim. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu. Tam beş bardak un kullandım. Bütün malzemelerimin ölçüsünü açıklama kutusuna bırakırım arkadaşlar. Şimdi simidimizi yuvarlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, bütün hamurumuzu ceviz büyüklüğünden alıyoruz. Şöyle tepsimizin üzerine hafif yuvarlıyoruz arkadaşlar. Sonra da şu şekil yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir su bardağı susamımız var. Bir yumurtanın da akını arkadaşlar. Şimdi önce akı battırıyoruz. Şöyle de susam arkadaşlar.
Bütün simitlerimizi bu şekilde yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar simitlerimiz bitti. Fırını yüz seksen derece otuz dakikaya kurdu. Daha önce ısıtılmış fırına sürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simitlerimizi fırında aldık. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, simitlerimizi sunuma aldık. Gerçekten kıyır kıyır bir simit oldu. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Tekrar da hepinize hayırlı kandiller arkadaşlar.